U13 Su Topu Milli Takım oyuncuları Bolu'da hazırlık kampına girdi. Milli takım antrenörü Furkan Serbest yönetiminde hazırlık kampına 10 ilden 30 sporcu katıldı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü kompleksinde bulunan Olimpik Yüzme Havuzu'nda çalışmalara başlayan milli takım, 2025 yılında düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası'na kadar Bolu'da hazırlıklarını sürdürecek. Geleceğin milli takım oyuncularının yetiştirildiği kampta hedef Avrupa Şampiyonası'nda iyi derece elde etmek.
Şu an burada Bolu'da U13 yaş ve altı gelişim kampımızı sürdürüyoruz. 10 farklı ilden 30 sporcumuz var. 30 sporcuyla birçok farklı ilden sporcularımızla burada antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Neye hazırlanıyorsunuz hocam?
2025 yılında düzenlenecek olan Avrupa Şampiyonası'nda iyi bir derece almak adına hazırlanıyoruz. Önümüzde 1,5 yıllık güzel bir süreç var. Doğru, kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli hedeflerle iyi bir hazırlık yaparak Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Çalışmalarımızı çoğunlukla Bolu'da sürdürüyoruz. Geçen sene de birçok Bolu'da çalışma yaptık. Bu çalışmaların sonucunda da iyi neticeler aldık. Ülkemiz ilk defa üst üste Avrupa Şampiyonası'nda 5 maç kazandı. Ardından da ülkemizi çeyrek finalde temsil ettik. Bolu'nun hem güzel havasına hem tesislerine ihtiyacımız var. Burada da kamplarımızı sürdürmek istiyoruz açıkçası. Yani burada gerçekten büyük bir yenilik oldu. Hem federasyonumuz için son 2 yılda hem başta bakanımız olmak üzere, Spor Bakanlığı olmak üzere Bolu Valimize, Bolu İl Müdürümüze ve Türkiye Spor Federasyonu Başkanı Mete Erol'a gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bizlere bu imkanları sağladığı için. Çünkü tesiste birçok imkan var. Ya ölçümlerimizi yapabiliyoruz, test kriterlerimizi oluşturabiliyoruz, test protokollerini takip edebiliyoruz. Çünkü 13 yaş gerçekten bir sporcunun gelecek hayatıyla ilgili, gelecekteki spor hayatıyla ilgili temellerin oluştuğu ve değiştirilemeyecek motorik özellikleri kazandığı bir yaş. Bu da bizim için çok değerli. İleride oynayacağımız maçlarda bu sporcuların daha sağlıklı, verimli oyunlar oynaması bizim için çok güzel bir kazanım olacak.
Hocam,
Evet, geleceğin stopu, yani bir milli takım havuzu oluşturduk. Bu işte tesis ve imkanlar dahilinde. Bu imkanlar dahilinde de ülkemizi en iyi şekilde yurt dışında, yurt içinde temsil etmek istiyoruz.
Ben Eda Moroğlu, 13 yaşındayım. İzmir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nde oynuyorum. Güzel, yoğun bir şekilde antrenman yapıyoruz. Yani herkes gibi A milli veya milli stopçu olmak istiyorum veya devam etmek istiyorum böyle.
Türkiye'yi Avrupa'da
Evet, temsil etmek istiyorum.